Hepinize selam oyun severler. Bugün sizlerle beraber biliyorsunuz ki Steam kış indirimleri, yani Steam Winter Sale başladı. Ben de size Steam kış indirimlerinde alabileceğiniz, değerlendirebileceğiniz 15 tane birbirlerinden güzel oyun önerdim. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Olabildiğince kaliteli ve güzel bir şey sunmaya çalışıyorum. O yüzden siz de videoyu beğendiğinizi ve doğru bir şey yaptığımı like atarak veya yorumlarda belirterek bana gösterebilirsiniz. O zaman bunların hepsini aradan çıkardığımıza göre çok uzatmadan videoya geçelim. 1. Silent Hill F. Silent Hill F son çıkan Silent Hill oyunları arasında gerilimi ve hikaye anlatımı en iyi ve aynı zamanda en ilginç yapan oyunlardan birisi olmasıyla kendisi bu yıl çıkmış en iyi oyunlardan birisi olduğunu da söylemeden geçmemek lazım. Yeni bir oyun olmasına rağmen fena olmayan bir indirime girmiş. Eğer gerilimli ve ilgi çekici atmosferi ve derin bir hikaye arıyorsanız ve o eski Silent Hill gerilimlerini özlediyseniz o eski oyunların ruhunu içerisinde buram buram taşıyan çok başarılı bir oyun kendisi. Söylemeden geçmek olmaz. Kendisi 36.99 dolardan 22.19 dolar gibi güzel bir fiyata düşmüş. İlgilenenler bakabilir. 2. Uncharted Hırsızların Mirası Koleksiyonu. İşte macera denince akla gelen bir numaralı, çıktığı zaman sektör sallayan o oyun. Doğrudur değildir bilemem ama Uncharted benim şu ana kadar oynadığım oyunlar arasında bana gerçekten macera hissini sonuna kadar hissettirebilen en iyi oyunlardan birisi olmasıyla birlikte eğer gerçekten deli dolu bir maceraya atılıp aksiyon doruklarına kadar yaşamak isteyenlerdenseniz bu oyunu öneririm ve kendisi kesinlikle bir must play olmasıyla birlikte 49.99 dolardan 16.49 dolar gibi çok ederi bir fiyata düşmüş. İlgilenenler bakabilir. 3. Shadow of the Tomb Raider. Biliyorum daha yeni macera temasında bir oyun önerdim. Az yavaş diyeceksiniz ama Shadow of the Tomb Raider, yani yenilenmiş Tomb Raider serisinin son oyunu şu ana kadar girdiği en güzel indirimlerinden birine girmiş. Kesinlikle kaliteli bir aksiyon oyunu arayanlar veya az önceki oyunun fiyatını birazcık tuzlu bulmuş olanlar için bu oyunu kesinlikle öneririm. Kendisi düşündüğünüzden daha detaylı ve derin bir anlatımda Tomb Raider'ın yeni macerası ve bu macera içerisinde kendi karakterindeki gelişimini ele alıyor. İlgilenenler bakabilir. 4. Final Fantasy VII Remake. Şu oyunu önere önere artık dilimde tüy bitti. Kendisi JRPG sevenlerin bir numaralı oyunlarından biri olmasıyla birlikte duygu ve aksiyon dolu bir maceraya atılmak isteyenler için çok iyi bir seçenek olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Kendi içerisinde bulundurduğu çeşitli oynanış ve hikayenin akıcılığı size başına kesinlikle çok keyifli saatler geçirtebilecek bir oyun. Eğer başına gerçekten saatlerinizi gömüp böyle derin bir hikayede bir oyun arıyorsanız çok güzel bir indirime girmiş. İlgilenenler bakabilir. 5. Astroneer. Tamam tamam biliyorum, öyle pahalı pahalı oyunlardan sonra birazcık indie oyunlarına gelme vakti gelmişti. Astroneer içerisinde tatlı basit yapısıyla oyunu anlamaya çalışırken hafif zorlandığınız ama basit mantığı kafanızda çözdüğünüz gibi çok basit bir keşif hayatta kalma macera oyunu olsa da içerisinde sunduğu yapısıyla hem tek başınıza hem de arkadaşlarınızla başına çok keyifli saatler geçirebileceğiniz bir oyun kendisi. İlgilenenler bakabilir. 6. Frostpunk. Bence şehir kurma oyunu deyince başında en sürükleyici ve sizi kurduğunuz şehirle en çok bütünleştiren oyunlardan biri olan Frostpunk çok tatlı bir indirime girmiş. Seçimler yapın, halkınızı yönetin ve bu soğuk iklimde hayatta kalmaya çalışın. Liderlik pozisyonunuzu koruyun ama her şeyden en önemlisi iyi bir lider olun ve kaderin kendisine meydan okuyun. Temasını işlenen bu oyun gerçekten basit bir şehir kurma simülasyonundan çıkıp inanılmaz soundtrackleriyle sizi başına tutan oyunlardan biri olmayı başarmış bir oyun kendisi. Ben de kendisine yeni başlamış biri olarak kesinlikle öneriyorum. İlgilenenler bakabilir. 7.
Keeper. Keeper ilginç konseptiyle benim de ilk duyurulduğunda dikkatimi çeken ve yakın zamanda çıkışını yapan çok ilginç bir oyun olmasıyla birlikte kendisi insanlığın çöküşünün ardından yok olmuş bir dünyayı bir deniz fenerinin gözünde deneyimlediğimiz ilginç yapıda bulunan bir oyun. Biliyorum fiyatı ne kadar birazcık tuzlu da olsa bu oyunu burada yer vermek istedim ve daha fazla insanın görmesini istedim ki oyunu Xbox Game Pass'ten de oynayabilirsiniz. Ama dediğim gibi burada da birazcık oyunu göstermek adına yer vermek istedim. Kendisi Steam'de 20.99 dolardan 16.79 dolar gibi çok küçük bir indirime girmiş olsa da dediğim gibi gözden çok kaçmasını istedim. İlgilenenler bakabilir. 8. No Man's Sky. Özellikle bu yıl yan içerikleri ve güncellemeleriyle birlikte ilk çıktığı zamandan bu yana kadar sonunda tam bir oyun haline gelebilmiş ve bence konu uzay teması denince en başarılı oyunlardan biri olan No Man's Sky gerçekten bu yıl üzerine çok koymuş ve geliştirilmiş bir oyun olmasıyla birlikte arkadaşlarınızla çok detaylı ve deli dolu bir uzay macerası deneyimlemek ve uçsuz bucaksız galaksiyi de keşfetmek istiyorsanız bence tam fırsat olduğunu söyleyebilirim. Bu arada söylemeden geçmemek lazım. No Man's Sky 26.99 dolardan 10.79 dolar gibi bence harika bir indirime girdiğini söyleyebilirim. Arkadaşlarınızla yeni bir şeyler oynamak istiyorsanız kesinlikle bir düşünün derim. 9. Mortal Kombat 1. Mortal Kombat 1 gerçekten inanılmaz bir indirime girmiş. İçerisinde bulundurduğu kalitesiyle sektörün bence en iyi dövüş oyunlarından biri olan Mortal Kombat 1 gerçekten şu ana kadar girdiği en iyi indirimlerden birine girmesiyle beraber dövüş oyunlarına öyle çok içli dışlı olmasanız bile kesinlikle denemeye değer bir seçenek olduğunu söyleyebilirim. Bu arada bu kadar güzel bir indirimi de söylemeden geçmemek lazım. Kendisi 49.99 dolardan 9.99 dolar gibi kesinlikle düşünülebilir bir indirime girdiğini söyleyebilirim. İlgilenenler bakabilir. 10. Detroit Become Human. Telltale oyun türü arasında oynadığım en iyi oyunlardan biri olan Detroit Become Human, kendisi gelecekte androidlerin toplum içerisinde insanlara hizmet etmekten bilinç kazanmasına ve bir birey olmaları ve kendilerini bulmalarını konu alan derin hikayesi sizi başından kaldırmayacak ve nefesinizi tutarak oynayacağınız bir oyun olmasıyla beraber bence güzel bir indirime girmiş, ilgilenenler bakabilir. 11. Darksiders 3. Basit lineer bir yapıda giden bir aksiyon oyunu arıyorsanız ve çok da para harcamak istemiyorsanız basit yapısıyla beraber 7 ölümcül günah avladığınız Darksiders 3 eğlenceli ve temel savaş sistemiyle kesinlikle başında keyifli saatler geçirebileceğiniz bir oyun kendisi. İlgilenenler bakabilir. 12. It Takes Two. Arkadaşınız veya sevgilinizle bir şeyler oynamak istiyorsanız birbirlerinden farklı oyun mekanikleri ve tasarımlarıyla beraber tatlı bir aile filmi temposunda giden It Takes Two gerçekten yaratıcılığı olsun, komedisi olsun derken başında kesinlikle çok keyifli saatler geçirebileceğiniz bir oyun olduğunu söyleyebilirim ki şunu da belirtmeden geçmemek lazım. Oyunu sadece aranızdan bir kişi alması yeterli oluyor. Oyunu almayan diğer kişi oyunun sayfasında bulunan Friends Pass'i indirip direkt oyunu oynayabilir sizle beraber. Yani özünde oyunun fiyatını ikiye bölmüşsünüz gibi de düşünebilirsiniz. 13. Slay the Spire. Kendisi bir roguelike kart oyunu şemasında geçen, elinizdeki kartları kullanarak dungeon'dan dungeon'a girdiğiniz, içerisindeki çeşitliliğiyle oyunun temelini anladığınızda başında keyifli saatler geçebileceğiniz ve eğlenebileceğiniz basit bir oyun kendisi. İlgilenenler bakabilir. 14. Hi-Fi Rush. Benim hikayesi olsun, oynanışı olsun oynayıp da en çok beğendiğim oyunlardan biri olan Hi-Fi Rush'ın gerçekten inanılmaz bir deneyim olduğunu söyleyebilirim. Kendisinin hem ilgi çekici sistemi ve platform mekanikleriyle beraber başında kesinlikle harika bir hack and slash deneyimi edebileceğiniz ve aksiyondan aksiyona atlayabileceğiniz ve bununla beraber tatlı kendi içerisinde dönen hikayesinde deneyim edebileceğiniz Kesinlikle hack and slash ve platform oyunlarını seven herkesin deneyim etmesini önerebileceğim oyunlardan biri olmasıyla beraber kendisini aynı zamanda Xbox Game Pass'te de oynayabilirsiniz. İlgilenenler bakabilir. 15. Moonlighter. Esnaf olduğunuz bu oyunda sabahları zindan döndüğünüz, akşamları da dükkan açtığınız ve zindandan bulduklarınızı sattığınız çok eğlenceli ve tatlı temposuyla beraber ilerleyen Moonlighter, sabahları dungeon dönüp kahramanlık yaparken akşamları da dungeonlardan bulduğunuz eşyaları kendi dükkanınızda satıp geçinmeye çalıştığınız ve kendinizi geliştirmeye çalıştığınız basit bir oyun şemasına sahip olan çok eğlenceli bir oyun kendisi. Ki girdiği indirimi de söylemeden geçmemek lazım. Kendisi 10.49 dolardan 1.04 dolar gibi bence çok güzel ve çok tatlı bir indirime girmiş. İlgilenenler bakabilir. Ve evet, Steam Winter Sale oyun önerilerim aşağı yukarı böyleydi. İçerisinde böyle gördüğüm birkaç böyle önerilebilecek daha bir böyle değişik oyunlar vardı ama genel olarak hep böyle aynı tipte indirimlere girdiklerinden dolayı onlara çok değinmek istemedim. Ama umarım videodan keyif almışsınızdır. Umarım video içerisinde önerip de ilginizi çekebilmiş bir oyun görebilmişsinizdir. O zaman yeniden çok uzatmadan bir oyun öneri videosundan sonuna gelelim. Olabildiğince böyle hızlı ve akıcı bir video yapmak istedim. Umarım videodan eğlenmişsinizdir. O zaman çok uzatmadan oyunda kalın, sevgiyle kalın oyun severler.